İşte burgerim burada. Hmm, ne kadar lezzetli. Dur, ben her şeyi yedim mi? Ama hala yemek yemek istiyorum. Hmm, bir fikrim var. Sanırım yardım çağırmanın zamanı geldi. Oh hayır, birileri acıkmış galiba. Şef. Geliyorum. Bu gürültü de ne? Maggie. Sofya acıktı, dayan. Ne? Ve büyük anne. Torunum yardımına ihtiyacı var. Aa, herkes challenge için hazır. Tamam, her şeyden önce böyle bir pasta istiyorum. Resimdeki gibi. Yaparız. Pasta mı? Bu konuda ben ustayım. Aa, ne oldu? Aa, ekmek mi? Aa, kek mi? Aa, şimdi yapacağım torunum. Sadece biraz un, birkaç yumurta ve tabii süt. Şimdi hamuru yoğuruyorum. Ay ne güzellik. Değil mi Maggie? Hazır kekler varsa neden hamur yapıyorsunuz? Ne kadar mükemmel olduklarına bakın. Bu gereken şey değil. Mağazadan mı? Neler oluyor? Tamam, nasıl isterse. Bu arada profesyonel mikserim bana hamuru kabartacak. Tam gereken. Beş eşit parçaya bölüyoruz. Şimdi gıda boyası eklememiz gerekiyor. Eldivenlerimi giyeceğim ve hamuru iyice yoğuracağım. Evet, şimdi her kek eşsiz olacak. Hmm, benim de pastamın eşsiz olacağını düşünürsün. Özellikle fıstık ezmesiyle. Onu ilk kekin üzerine süreceğiz. Sonra ikincisine de süreceğiz tabii ki. Bu arada biraz da deneyebiliriz. Ah, ne kadar lezzetli. Tamam, üçüncü keke de sürme zamanı. Ay, bir kaşık daha istiyorum. Bir tane daha. Sofya eksikleri fark etmeyecek. Ay nasıl da lezzetli. Ah Maggie, ne yapıyorsun? Böyle yapma. Nasıl ev yapımı reçelim var baksana. Bence tüm kavanozu pastama dökeceğim. Müthiş. Şimdi süslemek için biraz hamur. Ay nasıl da güzel olmuş. Ay müthiş, mis kokulu. Fırına gitme vaktin geldi. İşte böyle. Burada biraz bekle. Büyük annen de bu arada biraz kestirecek.
İşte keklerim hazır. Pastayı toplamanın zamanı geldi. Her katmana kendi özel renkli kremini sürüyorum. Ve renkler keklerin renkleriyle eşleşecek. Dışarısına da krema ile süsleyeceğiz. Şimdi onu özel bir spatula ile düzeltmemiz gerekiyor. Evet, bu pasta mükemmel olacak. Ama hepsi bu kadar değil. Şimdi tatlı bir gökkuşağı yapacağım. Onu pastanın üzerine koyacağım ve gökkuşağının olduğu yerde tek boynuzlu at da olacak. Yanlarda da bulutlar ve kalpler olacak. Sanırım kendimi açtım. Bu mükemmel resmen. Aa, aa, bu benim saatim. Kurtayı çıkarmanın zamanı geldi. Ay ne koku ama hazır. Sophie'yi ısmarlamanın zamanı geldi. Kenara çekilin çocuklar, büyük anne geldi. Hayır, çok güzel pastaları var. Ama benimki çok korkunç. Bir fikrim var. Onu M and M şekerleriyle süsleyeceğim. İşte bu Sophie. Çabucak tadına bak. Vay canına, kaç tane kek var? Nereden başlasak? Portakalı soydum. Önce sen. Deneyelim. Biraz kuru olmuş. Kola olmadan yapamam. Aa, üzgünüm Maggie. Vay canına, bu büyük annenin çilekli turtası. Nasıl da kokuyor. Ve çok lezzetli. Büyük anne, sana bayılıyorum. Vay canına, bu da ne böyle? Acilen bir dilim istiyorum. Vay be, o gökkuşağı renkli. Ve çok yumuşacık. Ve bu tek boynuzlu at da çok leziz. Peki hangisini kazanan olarak seçmeliyim? Bence şefin pastası. O eşsiz. Evet, işimi biliyorum. Tamam, şimdi de sinemada olduğu gibi patlamış mısır istiyorum. Ne ne? Aa, kuş gibi mısır. Bunu ben yapabilirim. İşte kendileri de burada. Hayır. Burada özel tahıllara ihtiyacımız var mı? Bende var onlardan biraz. Folyodan vazolar hazırlayacağım. Şimdi tahılları zarif bir şekilde içerine dökeceğim. Ve tabii ki tereyağı. Baksanıza, mis.
Onlara tahıl dökeceğim. İşte böyle. Ve gıda boyaları olmadan da olmaz. Patlamış mısıra eşsizlik kazandıracaklar. Ve bu taraftan, şu taraftan onlardan bir gökkuşağı toplayacağız. İşte yanma zamanı. Tahıllara dikkat edin. Patlamaları gerekiyor. Sanırım bu kadar yeter. Bakalım neler olmuş. Evet, kırmızı mısır patlaması. Ne diyorsunuz büyükanne? Renkleri nasıl buldunuz? Eh, nasıl isterseniz. Ay bu şefler. Bende her şey doğal olacak. Sadece yeni akıllı aletimle tahılları alacağım. Hazır. Çıplak mısır. <laughs> Şimdi tavaya biraz tereyağı sürün. Aslında daha fazlası da olur. Onu eritip buraya mısır göndereceğim. Tabii ki şeker de. Sofim tatlıya çok düşkündür. Sanırım süreç başladı. Bekleyelim. Ay, aman tanrım. Tahılları doğrudan tavada patlıyor. Hazır. Hmm, ne koku ama. Gizli malzemeli harekete geçirmenin zamanı geldi. Onları eriyene kadar marshmallow'yu tavada eriteceğim. Şimdi oraya patlamış mısır göndereceğim. Her şeyi iyice karıştırıyorum. Patlamış mısırdan yapışık bir top aldım. Ya da daha doğrusu farklı renklerde beş tane top. Peki bir kaseye patlamış mısır dökmenin zamanı geldi. Peki ne güzel olmuş. Ay Sam, evet bu patlamış mısır mı? Hey, kendin al. Hadi. Çocuk gibisiniz ya. İyi ki patlamış mısırım var. Sadece ısınması gerekiyor. Torbadaki tavaya ve süreç gitti. Ee, evet, gergin olmamalıyım. Baksanıza. Bir saniye, koku da ne böyle? Ne oldu orada? Ne, ne oldu ki? Aa, koku mu? Sanırım patlayacak. Yere yatın. Maggie, sen ne yaptın kız? Aa, patlamış mısır işte. Patladı işte. Hepsini çabucak temizlemeliyim. Herhangi bir şey kaldı mı? Ne? Sadece bir tane mi? O da simsiyah. Sophie, özür dilerim. Görünüşe göre diyet yapıyorsun bugün. Vay canına, ne kadar patlamış mısır var. Bu koku da ne böyle? Ey, bu ne böyle? Yanmış. Ay, bir tane de hem. Hmm, ama bu ilginç görünüyor. Gerçek bir patlamış mısır. Evet, tatlı. Her şeyi biliyorsun büyükanne. Vay be, bu da ne böyle? Uzanıyor. Havalı görünüyor.
Hmm, ne kadar lezzetli. İnanılmaz. Bu patlamış mısır kesinlikle kazanmayı hak ediyor. Ha, bir puan daha. Ben en iyisiyim. Sıradaki yemek de pankek. Bunu halledebilir misiniz? Ne? Pankek mi? Bunları nasıl pişireceğim ki? Ay, ne yapıyorlar? Süte iki yumurta eklemenin zamanı geldi. Ne yapacağımı biliyorum ben. Tamam, nasıl isterseniz ben ekleyeceğim. Ve elbette biraz un. Şimdi hamuru profesyonel karıştırıcıda çırpacağım. Sanırım bu turda benim olacak. Erken seviniyorsun. Benim çırpıcım daha da iyi yapar. Ben hamuru kendim çırpacağım. Evet, süt eklemeliyiz. Başka ne vardı? Ah, un tabii. Ve yumurta. Yani kabuklu da olsun yani ne fark eder? Şimdi her şeyi karıştırmam gerekiyor. Bence zor bir şey yok. Ama biraz garip bir hamur olmuş. Ben biraz da karıştıracağım. Pekala, hamuru tavaya dökmenin zamanı geldi. İşte böyle. Ve şimdi tabii ki çikolata. Böylece sürüyoruz pankekimizi ve üzerine bir tane de koyacağım. Sadece mükemmel oldu. Ne? Ne yapıyor? Buraya yeşil ekleyeceğim. Hepsi bu. Hepsi hazır. Biraz sallayacağım. Ve işte böyle ve böyle. Evet. Bu ne ya? Bak nasıl yapabiliyorum. Büyük anne çok şey biliyor. Ama benim renkli hamurla resim yapabilirim. Şimdi sadece bir pankek değil, bir sanat eseri yapacağım. Şimdi son dokunuş ve Sophie'nin portresi hazır. Ne? Her şeyi hazırladılar ya. Bende bu tuhaf hamur var. Tamam, sadece tavaya dökeceğim. Ne olursa olsun artık. Peki Sophie, acıktın mı? Hadi kenara çekil. Ay, ne yapıyorsun? Git buradan. <laughs> Yine kavga yapıyorlar. Aa, bu koku da ne? Hayır, pankekim yanıyor. Acilen onu çevirmem gerekiyor. Şimdi görürsün. Ay, bu koku da ne? Maggie, ne yaptın yine? Ups, sanırım pankekim hazır.
Vay be, nasıl da uğraşmışsınız. Mis gibi. Bir dakika. Yine bir şey mi yandı? Bu Maggie'nin pankeki tabii ki. Ona bakmak bile korkutucu. Hmm, vay canına. Bu ben miyim? Pankekin üzerinde vay be. İşte bu. Hmm, çok lezzetli. Bir dakika. Bunlar büyük annenin pankekleri. Evet, içinde çikolata var. Tıpkı benim sevdiğim gibi. Çok lezzetli, dayanamıyorum. Büyük anne sen eşsizsin. Bu en iyi yemek. Ay teşekkürler Sophie. Gördün mü aşçı? Multido kanalımıza abone olmayı unutma. Böylece çok tatlı ve eğlenceli videoları kaçırmayacaksın.